Selam arkadaşlar. Kanalımın yeni bir videosuna ve Senua's Sacrifice'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Çok güzel bir oyunla bir seri yapacağız.
Hello.
Umarım güzel bir seri olur.
Who are you?
Oyunu gördüm ve kesinlikle bu oyunu oynamam gerekiyor diye düşündüm. Grafikleri falan aşırı iyi. Böyle grafikler yani yok.
You're safe with me. I'll be right here, nice and close so I can speak without alerting the others.
Aşırı iyi grafikleri var. Hikayesini de merak ediyorum. Hikayesi de böyle ilgi çekici bir hikayesi vardı.
Let me tell you about Senua.
Bakacağız. Şu grafiklere bak ya.
Her story has already come to an end, but now
Bu arada bu oyunun ikinci oyunda yoldaymış diye duydum. Ona da bir bakmak istiyorum çıktığında.
What's happening? It's breathing.
Not the head. It's breathing. It's breathing.
Evet, bu ana karakterimiz galiba.
He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
They're watching. She's getting much closer.
They're watching.
Watching the head.
They're watching.
Bu konuşmalar çok garip.
This is a journey deep into darkness.
They're watching. They're watching. They know you're here.
There will be no more stories after this one.
What is she doing? Why is she doing this? They're watching.
They can feel you coming.
Why doesn't she turn back? She's doing this for him. She wants to rescue him.
Kim hissediyor?
He's already dead. Feel you coming. Quiet. Oh, how rude of me.
Oyunda garip olaylar dönüyor galiba.
I never told you of the others. You hear them too, right?
Evet, bu oyuna girişimiz.
They've been around ever since the tragedy.
Yani oyunu kim yaptığını falan gösteriyor. Çalışanları falan gösteriyor galiba.
That's not quite true. Some are old.
Bunu genelde oyunun sonunda falan gösterirlerdi ya.
Some are young, but they've
Ama böyle de güzel olmuş.
changed. I think the darkness changed them, just like it changed her.
Look. Can you see them? Over there.
Why isn't she looking?
<laughs> Why aren't you looking?
He's in Helheim. Look. Up ahead. You see it too? You promised you came. Yes. It is real after all.
Burada RTX özelliği var.
She's finally arrived in the land of mist and fog.
Benimki RTX bir kart olmadığı için RTX yani şey neydi?
Place the Northmen call Hell.
Turn back. Go back.
Şu an açık.
It's not safe. Turn back.
Go back, go back, go back, go back.
It's not safe.
Evet, şu an açıkmış. Galiba açık unutmuşum. Onu sonradan kapatmak zorunda kalabilirim. Çünkü FPS ile bir sıkıntı çıkarabilir. Öyle düşünüyorum en azından.
Look around and you will see them.
Şu anda sabit bir yolda ilerlediğimiz için çok fazla FPS düşürmüyor olabilir ama
The drowned, the slain. Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell.
ileride düşürecektir.
But the dead Don't always lie still here.
You see them.
This is not a place of rest.
Çok belalı bir yere gidiyormuşuz gibi hissettim.
They're going to do that to you. Can you see them?
Bunları kim böyle yaptı acaba?
Can you see them? They're going to do that to you.
Aa, yaşıyor bir de. Evet, şu an bir FPS'in düştüğünü hissedebiliyorum sanki.
They're watching.
Stop.
Can you feel them watching?
Ama çok iyi yapmışlar ya.
They're watching her. They're watching her. You're so close to the darkness. Go back.
Can you feel it?
What is she thinking? I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years.
Karanlıktan bahsettiği ne acaba?
But the darkness, it just builds onto itself, growing stronger,
Karanlık gittikçe büyüyor, güçleniyor ve onun etrafını sarıyor.
towering over her. You might try and ignore it, turn away. But it's always there, just out of sight, where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light is all you need to see its suffocating power.
Yani garip bir dünyası var. Evet, artık başlayacak mı oyun acaba?
They can feel you. You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her.
Daha ne kadar gideceğim ya?
Bravery only means something to those afraid of death. Senua's fear runs far, far deeper.
Geldik galiba. Bu sağdan soldan gelen sesler çok rahatsız ediyor.
What is she looking at? What is she leaving behind? I know what she's thinking. I hear her thoughts. It's not too late to boat and go back.
Niye geri dön diyorlar?
No one will judge her. No one will ever know.
Oh, she heard us. There's no going back.
Evet.
You can't do it.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering.
Şu an FPS düşmesini gerçekten yaşadım.
There's nothing to go back to, no worse to look forward to.
Bir an önce şu şeyi kapatmam lazım.
Why don't you join us?
Yansımaları falan.
Maybe you too have a part to play in this story.
Dur bakalım. Şu an bir sorun çıkaracak mı acaba? Şu an iyi. Şu an akıyor bende.
Look really clearly.
Suya bakınca falan galiba sıkıntı çıkarıyor.
Focus. Focus and you'll see.
What happens if you focus?
Bu ne? Ne yapacağım bunu? Bilmiyorum. Evet bak suya girince o yansımaları görmemiz yeterli. Hemen bir FPS düşürüyor.
Go back. Go back.
Evet. Burada hemen bir kapatalım. Grafikler. Ray tracing kapat. Yani böyle iyi.
They're coming. They're coming.
Grafikleri de üstte aldık. Ne oluyor şu an? Etraf niye karardı? Nasıl koşuyoruz?
The darkness is coming.
O bahsettikleri karanlık mı geliyor şu an?
Yearns for life.
Bizim de etrafı aydınlatmamız mı gerekiyor?
Hungers. Like a pack of wolves.
Galiba öyle bir şey.
But she's not stopping.
Az önce güneş vardı ya.
Not this time.
Evet. Bu ne?
The land of mist and fog.
He's in there.
The old fool was right.
He's in there. You see him?
What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim.
He's lost.
Helheim dedikleri yer nasıl bir şey acaba anlamadım.
Where are you?
O ne? Kafa mı o? Evet. Birini arıyor. Kimi arıyor?
Delirmiş bu, delirmiş.
There's no doubt about it.
He's lost.
The source of the darkness is in Helheim,
Tanrıça Hela.
and the goddess Hela wants his soul there.
Ben bu ismi nereden tanıyorum?
Her dear beloved, Dillion.
What is she doing? Why is she doing this? Why doesn't she turn back? She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead. He's dead.
Ne oluyor?
But his soul is...
Aslında burada ben başka bir programdan kayıt alıyorum.
His soul still lives. Do you know where you are? She needs to save his soul.
Where are we?
She wants his soul to be She wants to lay him to rest.
OBS'ten. OBS biraz yoruyor olabilir. Kendi ekran kartımın kayıt şeyinden mi alsam?
He's already dead. She can save him. There's nothing. She can save him. There's nothing she can do. She thinks she's going to save him. She's not going to save him. She'll never make it to
Evet, böyle daha iyi gibi.
The bridge to Helheim.
She can't
I forget its name.
Aynen, daha iyi.
She forgets too.
FPS de düşmüyor.
But she does remember that only the dead may cross it.
Tamam, böyle oynayabilirim. Böyle daha iyi.
That part wasn't so easy to forget.
Bu sesler sağdan geliyor. Bu Helheim dedikleri yerden geliyor galiba. Çünkü buraya geldiğimizde buraya Helheim demişlerdi.
Climb. She needs to climb. She has to climb. Senua, what's up there?
Look down, don't look down, look down, don't look down.
That's it, that's it, that's it, that's it. That's the way. Keep going, whatever you do, don't stop. You can't.
Evet, böyle çok da bir fark yok aslında ya.
They're in danger. Turn around. Just drop down.
Yani Ray Tracing açınca çok bir fark göremiyorum.
Is she going down? What's down there?
Sadece yansımalarda fark oluyor.
Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now. <laughs>
No, this is it. The hidden path.
Gizli yol. O ne öyle?
It will hurt you. It's going to hurt you. It's dangerous.
Don't kill me. I'm not one of them.
Are you afraid?
Don't listen.
I was just hiding.
Kim konuşuyor?
I find I live longer that way. I'll never let the bastards catch me again.
Kapılar canlı mı?
Never! Wait.
The darkness is coming.
Who are you?
Druth? Is that you?
Druth kim?
For my tales of the Northmen, they call me Druth. A liar. An old fool. <laughs>
Yalancı demekmiş.
Druth is my truth.
It's good to see you again. You kept your vow.
To guide you in this life and the next. I will tell you my stories of hell, if I may walk with you.
Ya ne hikayesi anlatıyorsun bana ya?
Tell me your stories again, old friend. I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
<laughs> Bak suya bakıyorum.
You have to take a closer look to see.
FPS ölüyor.
Why isn't she focusing? She needs to focus now. It's too loud.
Ne oldu? Ne yapmam gerekiyor?
What is it? Get it! Get it! It hurts.
Nasıl yapacağım ya? Anlamadım şu an.
Don't go too close.
<laughs> Tekrar tekrar deniyorum bir de.
She's too loud.
Evet galiba çözdüm. Evet Q'laymış.
I can see one.
Hold it in your mind's eye. Find one like it to open the gate.
Biraz uğraştım bunu yapmakta. Biraz çözmem gerekti tuşları falan. Ama bunu söylemedi oyun bana. Ne yapacağım hala yine anlamadım bak. Ne yapmamı istiyor? M harfini mi bulmamı istiyor? Ne istiyor?
It's near. Focus, and you will find it.
E tamam işte. Bu.
Look towards the gate, and the gate will open.
Tamam. Güzel bulduk. Sorun yok. Kapı açıldı mı şimdi?
The gate is open. Go through the gate. Go through it. It's dangerous.
Kapının arkasında ne var? Acaba ne var?
What's behind the gate? It worked. It's not safe.
Tabii işe yarayacak. Biz yaptık.
I spent 6 years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
I know you did.
You listened when everyone else laughed.
Nasıl biliyorsun?
My people paid a heavy price.
Bu adam kim ya?
Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
Arkadaşlar galiba bununla. Keşke hikayenin geri kalanını da bize bir öğretseler. Çok güzel olur bence. Bu arada oyunun ikinci oyunu çıkıyor. Çok merak ediyorum. Yakın zamanda çıkacakmış.
Another voice joins us.
Onu da kesinlikle oynayacağım.
She once tried to make them go away. Pretend they weren't real.
Yakın zamanda dediğim muhtemelen 3-4 ay olabilir.
But what good is that when we are always here?
Nasıl geçiyoruz buradan? Düz yürüyeceğiz galiba.
I guess it's the same with heights. You can stand on the edge, pretend it's going to be okay.
Ne oluyor? Düşme.
But you know that death.
Aa, öldü. Ne oldu? Niye yeniden başlattı?
She's too weak. She's gonna be just another body.
Aa, ben orayı hikayenin devamı sanmıştım. Yani orada ölmemiz gerekiyor diye düşünmüştüm ama değilmiş. Burayı geçmem gerekiyormuş.
She can do it.
Bunu böyle düşünmemiştim.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Loki'nin mi?
The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
Nasıl ya? Hela Loki'nin değildi.
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the 9 worlds, only Hela can resurrect the dead. To Hela, your Dillion was sacrificed. With her you must bargain.
Evet.
Oh, stay back.
Look at it.
You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
Is that the face of Hela herself? The half-rotten goddess that rules over Helheim.
Bu arada bu şeylerde şaka yapıyorum. Bilmiyorum yani
Whatever horrors lie behind that door,
nasıl bir mitolojisi var bu oyunun bilmiyorum.
she must find him.
Hangi mitolojiye dayanıyor bilmiyorum. Ben şeyden
Someone's here.
Marvel evreninden bir espri yapayım dedim de. Bu nasıl bir saç ya? Ne oluyor şu an? Karanlık geliyor. Ne oluyor?
You took him from me.
Neyi ya?
I beg you. Let him go.
Ne istiyorsun?
I'll give you what you want. I won't resist anymore. Just give him back.
Ne oluyor? Aa, koluna ne oldu? Gel bakayım gel. Sen nesin? Nasıl savaşıyoruz? Tamam, kaçma var. Vurma var. Sağ tık var. Bir de sol tık var. Kaçması iyiymiş bak. Animasyonu falan çok iyi duruyor. Tekme de varmış. Güzel. Oo, şey. Koşarak vurma gibi şeyler de var. Bitirdim işini. Al buraya. Sen hayırdır ya? Gelmişler bana şey yapıyorlar. Sağ tık her türlü çok güçlü ya. Aa, bu biraz kötü oldu. Aa, onlar bana vurunca karanlık daha da artıyor. Bunu güzel yapmışlar ama. Bunu beğendim. Aa, vuramıyorum. Niye vuramıyorum?
Anlamadım şu an.
Behind you.
Lan arkanda dedi, öldüm ya. Ne oluyor şu an? Ölüyor mu? Evet.
You don't give up. Don't. You did this.
Ölüyor. Öldü. Oyun bitti. En azından bir bölüm sürer diye düşünüyordum ya. İğrenç. O ne öyle?
A vision of what's to come.
Aa, hayalmiş.
Poor Senua. The darkness does not bargain. It does not reason. It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her.
Oyunun hikayesi gerçekten iyi. Yani keşke daha öncesinde anlattıkları bir bölüm olsaydı, bir oyun olsaydı. Daha hakim olabilirdik.
All of her suffering will have been for nothing.
Ki bunu birçok oyunda artık böyle yapıyorlar. Hikayenin size ortasına atıyorlar, sonra gerisini siz tahmin ediyorsunuz.
It's just a matter of time.
Sonradan da geri bölümlerini size yeni bir oyun olarak gösteriyorlar. Eski bölümlerini. Evet. Nasıl yani? Her yenildiğimizde karanlık büyüyor. Başa ulaştığında oyun bitiyor. Ve ilerleme kaydediliyor. Görev başarısız oluyor. Ve ilerleme kaydediliyor.
The hardest battles are fought in the mind.
Anlamadım.
That is what Dillion taught her.
Peki oyunun sonuna nasıl ulaşıyoruz?
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
Çok saçma. Ben şimdi bir kez kaybettim zaten.
But for now, at least, she still has control of her mind.
Garip.
And she will fulfill her vow, whatever the cost.
He's not real.
Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn.
Kapının arkasında Helheim varmış. Ama ondan önce bu kapıları koruyan tanrıları yenmemiz gerekiyormuş.
Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
Önce buraya gidiyoruz.
It won't open.
Ateş tanrısı mıydı bura?
Why won't it?
Valravn, ancestor of the seers and master of
Kuzgunların efendisi.
Find two gods first.
ravens.
İllüzyon güçleri.
He hunts his prey with his powers of illusion and feasts on their remains.
İllüzyon tanrısı. O ne öyle?
Follow the path to Valravn and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened without it.
Tamamdır. Hallederiz. Ama önce birinci bölüm bence burada sonlandırabiliriz. Tam olarak burada kalalım bence. Bu kadar yeterli çünkü ilk bölüm. Bakalım zamana göre devam edeceğim. Çünkü başka yaptığım seriler falan da var. Onları da atmaya çalışıyorum bir yandan. Burada kalabiliriz. Bura güzel bir mekanmış. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Focus.